Babanı mı düşünüyorsun? Benim babam. Benim babam annemi vurdu.
Ne?
Kafasından. Tekerlekli sandalyede şimdi. Giderek daha da kötü oluyor. Eskiden beni tanıyordu. Artık beni de tanımıyor.
Babana ne oldu?
Kötülere bir şey olmaz Nefes. Aslında seninle kaderlerimiz o kadar ortak ki. Canavarlarımız, babalarımız. Ama,
Ama?
ama ben senin kadar güçlü değilim.
Öylesin.
Değilim. Sen babanın karşısında dimdik durdun. Vedat'la savaşıyorsun, yenilmiyorsun. Ben senin kadar güçlü değilim Nefes.
Çünkü Yiğit var. Ben yenilirsem o kaybeder. Senin de annen var, kardeşin var.
Ceylan'ım.
Adı Ceylan mı?
Hı hı.
Neredeler şimdi?
Çok uzakta. Kimsem yok burada. Canavarımdan başka tabii. Kapatsak mı bu konuyu artık?
Tamam, kapatalım. Ama bir daha burada kimsem yok deme. Ben varım. Sen geldin bana kardeş oldun. Yiğit'e teyze oldun. Sonra deli dolu Asiye ablamız var. Osman Hoca var. Babamız oldu.
Nefes'in Tahir'i de var.
Benim Tahir'im diyemeyeceğim hiçbir zaman. Ama duyması çok güzel.
Niyeymiş? Nefes'in Tahir'i, nefesin Tahir'i, <laughs> nefesin Tahir'i.
Ola gurbet kuşu. İyi ki bize uçtun.